Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Fenerbahçe'de gelecek sezon çalışmaları devam ediyor. Özellikle Daily Star'da yer alan haberde Fenerbahçe'nin Oliver Giroud transferinde en avantajlı takım olduğu yazıldı. Ayrıca haberde Mesut Özil'in bu transferde etkili bir rol oynadığı ve Fransız futbolcuyu ikna etme aşamasında olduğu belirtildi. Oliver Giroud özellikle Chelsea'nin teknik direktörü değiştikten sonra fazla forma şansı bulamamıştı. Fransız futbolcunun kontratı bu sezon sonunda bitiyor. Fenerbahçe'nin bonservis bedeli ödemeden kadrosuna katma aşamasında olduğu Giroud'un menajeriyle bir araya geldiği ve tüm şartların konuşulduğu iddia edilmişti. Fenerbahçe'nin imza aşamasında olduğu Giroud için sürpriz bir iddia daha ortaya atıldı. Fransa'da yayın yapan gazetede Lig 1 ekiplerinden Lens'in Giroud için devrede olduğu duyuruldu. Haberde Lens'in Giroud için transferinde büyük bütçe oluşturduğu ve bu transferde ısrarcı olduğu da aktarıldı. Bu sezon Chelsea formasıyla toplamda 29 maça çıkan Fransız forvet bu karşılaşmalarda 11 gol attı. Giroud'un piyasa değeri transfer markette 5 milyon euro olarak gösteriliyor. Diğer yandan rekor bonservis bedeliyle Lazio'ya satılan ancak İtalya'da beklenen performansı veremeyen Vedat için ilk temas kuruldu. Sezon başında kadroya katılan Thiam, Cisse ve Samatta gibi oyunculardan beklenen performansı alamayan Fenerbahçe yaz transfer döneminde 17,5 milyon euroya Lazio'ya sattığı Vedat Muriq'i mumla aradı. Fenerbahçe'nin hedefi Temmuz'da Topuk Yaylası'nda yapılacak kampta yeni transferlerin önemli bir kısmını yetiştirmek. Bu noktada santrafor konusundaki ilk sıcak temas ise hafta içinde yaşanmıştı. Fenerbahçe yönetimi geçtiğimiz sezon Lazio'ya satılan Vedat Muriq'i transfer etmek için ilk teması kurdu. Öte yandan Fenerbahçe'de gelecek sezon içinde iç transferde de bir hareketlilik bekleniyor. Takımda düşünülmeyen isimleri belirleyen Sarı lacivertli kurmaylar 7 isimle vedalaşma kararı aldı. İddiaya göre Tisserand, Samatta, Perotti, Cisse, Sadık, Lemos ve Novak'ın önümüzdeki sezon planlarında yer almadığı öğrenildi. Samatta, Tisserand, Lemos ve Novak'tan gelir hedefleniyor. Gustavo'nun da Fransa'dan talipleri olduğu, özellikle eski kulübü Marsilya'nın devrede olduğu biliniyor. Anlaşma sağlanması durumda Brezilyalı oyuncunun da gidişine izin verilecek. Ukrayna'da kiralık oynayan Allahyar'da iyi teklif gelirse satılacak. İyi bir sezon geçiren İranlı golcü için Ukrayna'dan önemli kulüplerin nabız yokladığı gelen bilgiler arasında. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe gündemini değerlendirdik. Özellikle Fenerbahçe'yi yaz transfer döneminde yine hareketli günler bekliyor. Bakalım bekleyip göreceğiz. Bir transfer gündeminin daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.